Bu videoda kocaman bir sakız şişireceğiz ve patlatacağız.
Ben başlıyorum.
Şişiriyorum.
Ben de şişiriyorum. Bir dakika,
Şişiriyorum.
Ben de şişiriyorum.
satmam lazımmış. Sattım, sattım.
Hop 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 hop.
İlk sakızımı
Lan
Hop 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 hop.
sattım.
sakız bize para veriyor.
Sakız bize para verdi. Evet Eymoş, yumurta açmam gerekiyormuş.
O.
Açıyorum şimdi.
Aç bakayım ne açacaksın?
Hop, aha köpek çıktı.
Ha, ben de açıyorum. 100 dolarlık yumurta açtım ve fare çıktı.
Lan burada da para var.
<laughs>
Para var burada bir sürü.
Hani nerede?
Aa, nerede nerede?
Topladım, topladım, topladım.
Geliyorum. Bekle beni.
Aha, dükkana gidiyorum.
Aa.
Nereden açıyorsunuz ya petlerinizi?
Bir dakika, mor sakız. Satın aldım, mor sakız şişir. Bakın sakızım mor oldu.
Ne?
Bir dakika, ben de deniyorum.
Nerede?
Ah, nerede? Nerede?
Aldım depolama.
Aldım.
Esnek sakız
Oh my god, ben de
Hop, şişir
alıyorum.
aldım.
şişir şişir.
Esnek sakız aldım. Bakın nasıl şişiyor şimdi. Bak Moni. Bak bak, yüzüm kadar oldu.
Ya, nasıl yaptın öyle?
Oo.
Sattım. Daha fazla büyümek için galiba bir şeyler almamız gerekiyor. Hadi patlat.
Geliştirdin mi?
Patlat. Evet, biraz geliştirdim.
Aa, esnek sakız, esnek sakız.
<laughs> Babama bakın.
Aa.
Şişiriyor.
Aa, şişiriyorum. Üf.
Ben de şişiriyorum.
<laughs>
Ben de şişiriyorum. Patla patla patla. Hop. Aha da sattım. Şimdi ne yapmamız gerekiyor? Yine yumurta açacağız. Bu sefer bu yumurtayı açacağım. Açtım. Panda çıktı. Epik.
Fare.
Epik panda.
Aa, bir dakika. Lia, sana bir şey söylemem lazım.
Çabuk söyle. Şişir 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 söyle.
Bir dakika. Sana bir hediyem var.
Ne hediyesi? Ha? Ne hediyesi söyle.
Bak şimdi dükkandan sana ne hediye edeceğim biliyor musun?
Aa, hediye etme. Benim Robux'um var, alabilirim.
Yok, bu benim sana özel hediyem, tamam mı?
Dükkana bakalım. Aa doğru, bizim daha hızlı kasılmak için acaba dükkanda neye eksik?
Nerede nerede nerede?
Lan durun durun.
Sana hediye gönderiyorum. Hazır mısın Lia?
Hadi gönder, çok heyecanlandım. Bu ne be?
Gönderdim. VIP gönderdim sana.
Ne? VIP gönderdi, ağzımda sakız kaldı.
Oh my god.
VIP nerede Moni?
VIP geldi sana.
Tadı nasıl? Tadı nasıl?
Ah, tadı çok güzel. Bir dakika şuna bakayım, bu sandık. Aa, sandık açtım. Para geldi.
Evet, VIP alanına gidebiliyorsun.
Ne çıktı?
VIP alanına gidebiliyorsun.
VIP alanı nerede?
Ha, burası işte.
Ben o sandığı açtım. Yazıyor ki özel sakız, lezzet, başlık ve VIP alan kilidini açar, 1.15 daha fazla para kazan diyor.
Ya, tamam, şimdi işte VIP verdim sana, bir şeyler yaparsın artık. Daha ne yapayım, 250 Robux verdim.
Tamam. Vallahi mı? Teşekkür ederim Moni. Moni bana VIP attığı için teşekkür etmek için herkes like atsın arkadaşlar.
Yes be.
Yorumlara da o zaman
Hadi like atın, like atın.
Ben attım bile.
bugün damacana Moni yazmayalım, sakız Moni yazalım.
Ya of ya, yine kötü bir şey ya.
<laughs>
Sakız Moni.
Tamam, o zaman Kral Moni yazalım.
Kardeşim çabuk envanterini aç. Orada bir sürü kutu var. Onları açman lazım.
Ne? Nasıl yani, bakayım. Eşyalarda bu ne? Şanslı iksir. 10 tane kutu mu?
Aç.
Evet, kullan
5
Hepsini aç.
hepsini. Hepsini açtı.
tanesini açıyorum. 5 tanesini bir dakika, tıkla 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 tıkla, ne çıkıyor? Tık tık.
Tıkla tıkla tıkla.
Oha, şunlara bakın. Hepsini ben aldım.
Ne çıktı?
Bir sürü şey çıktı. Bir dakika. O iksir çıktı. Paralar çıktı.
Oo güzel.
Mücevher, puan.
Sakız şişiriyorum.
Başka?
Yeniden döndürme küresi mi? Bir dakika. Şunları da açmam lazım. 2 tane açtım. Şimdi şunlardan ne çıkacak bakalım.
Aç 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 aç.
Oo, bir sürü elmas çıktı. Balon Ben buna, şişiririm. O sakız şişirdim.
Şişir şişir.
Tamam, şimdi son 3 tanem kaldı. Onu da açıyorum. Hop, bakalım ne çıkacak. Tıkla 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 tıkla. Oha. Aa, dönüşüm küresi ya, döndürme. Döndürme yeri nerede ki baba?
Döndürme yeri nerede bilmiyorum kızım ben de.
Depolama alın. Depolama alın. Çabuk sakızımın büyüklüğüne bakın birazdan.
Ha, nasıl?
Depolamayı nereden alacağız?
Asıl benimkisine bakın.
Oha, buradan Lia dükkandan.
Hemen bir dakika.
Size kimsenin bilmediği bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Sakızını şişir de söyleyeyim.
Depolama, bir dakika. Depolamayı hangisini alıyorsunuz? Epik sakız mı?
Evet, istediğini al.
Evet.
Ben ultra sakız alıyorum şimdi 5000 TL. Oo, şişiriyorum şişiriyorum.
Şişir ama satma. Seni bir yere götüreceğim.
Tamam. Nereye götüreceksin beni? Şişiriyorum şu an.
Gel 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 benimle, gel gel, takip et.
Geliyorum. Nereye gidiyoruz? Şu paraları da alayım bari.
Bak bak, gelin benimle şimdi, zıplayın.
Benim sakızıma bakın.
Zıplıyoruz.
Aa, aa, oha.
Evet. O, o, o. O.
Hop. Gelin uzaya çıkıyoruz.
Paralar vardı burada. Ama ben daha fazla çıkamıyorum. Bu kadar çıkabiliyorum.
Şuraya girin. Şuraya girin. Şuraya girelim.
Hayır, sakızını şişirirsen daha fazla çıkabilirsin.
Aa, öyle mi? Sakız bizi uçuruyor mu?
Evet.
Anladım.
Hazine var burada.
Uçuruyor.
Ben açayım mı baba? Ben açayım mı? Nerede?
Gel aç kızım yukarıda.
Aç aç aç.
Hop, sakızımla geldim.
Aa, çark da var.
Aha, açtım bunu. Vay, bir sürü para çıktı. Ve çark, evet, çark çevirmem gerekiyor. Hemen çevirelim. Döndürüyorum bir tane. Umarım güzel bir şey çıkar. Eymoş, sen burayı iyi ki bize gösterdin.
Hadi hadi, güzel bir şey.
Ya para çıktı ya. Of ya.
<laughs> Aa, bir tane daha açabiliyorsun.
Aa. Hani açamıyorum. Ücretsiz mi 20 dakika diyor.
Ya nasıl ya?
20 dakikası varmış.
Bir şey söyleyeceğim. Şurada kilitli yumurta bölgesi var. Maliyet 10.000 mücevher diyor.
Dur ben geliyorum aşağı.
Nasıl?
Bir dakika, aşağı geldim. Şu sakızım daha şişiyor mu? Yuh, daha da şişiyor oğlum. Bu daha ne kadar şişecek? Yüzüme patlayacak şimdi.
Çok şişiyor.
Gerçekten şişecek mi böyle?
Evet.
3 tane yumurta aç görevim var. Ben bir onları yapayım bakayım. Şuradan bir yumurta açalım. Ne geliyor, ne geliyor? Tilki geldi. Emo, sen seversin.
Tilki mi?
Aa, nadir buz geyiği çıkardım.
Kurt. Aa, ben bunu açabiliyor muyum? Aa, açabiliyormuşum. Keşke buradan açsaydım. Buz kedisi.
Aç bunu.
Buz kedisi.
Envanterinizdeki şans itemlarını takın.
Bu ne? Evrimleşti. Şans. Aha tamam, bunları taktım. Bunu taktım. Şanslıyı da taktım. Hızlıyı. Para. Oğlum hepsini kullanalım bunların.
Lia arkanda 40 Robux'a yumurta açabilirsin. Değerli bir şeyler çıkıyormuş.
Oo, eşsiz buz kurtumu birazcık daha şundan açayım. Tamam. Oo, bir sürü buz kurtum oldu.
Oo, bana en değerlisi çıktı.
Neymiş en değerlisi?
Söylüyorum, bakacağım nerede petlerim. Ice Dragon.
Oo, nasıl çıktı sana? Bana niye çıkmıyor?
Vallahi denedim denedim.
Şans iksiri kullandı.
Ben de kullandım. Bana hiçbir şey çıkmadı. Bu neymiş bakalım? Oo, anladım. Bunları bulmaya çalışıyoruz. Bütün hayvanları toplamaya çalışacağız.
Tabii ki.
Tamam. Sakın şişirelim. Çabuk. Şişir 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 şişir. Bir dakika. Burada bir yer var. Burası neresi? Bakın.
Oraya giremezsin. Orada 10.000 altın istiyor.
Oo, onu nereden bulacağım ya? Yukarıdan gözüküyor ama bak.
10.000 altın mı ben gidiyorum.
10.000 altın değil. Mücevher istiyor baba.
Mücevher
Mücevhermiş. Eymoş
<laughs>
mücevher.
niye beni kandırdın?
Bir şey Söyleyeceğim.
Yanlış Söyledin ya.
Satılıyor, satılıyor. 40.000 tanesi 19 Robux aldım ben.
Nerede?
Ne?
Hani?
Markette.
Bir dakika, ben de alacağım hemen. Biraz Robux harcama zamanımız geldi. Görevlerden ödüllerimizi alabiliyoruz mu? Ne ödülü var ki burada? Ha, baloncuk ödülü. Tamam, bunu aldım. Şimdi de dükkana gidiyorum. Moni sen hangisini aldın?
40.000 olandan.
Ben de 40.000 olandan bir tane alıyorum. Bakalım gidip orada balon şişirelim.
Ne kadar ucuzmuş.
Evet, bayağı ucuzmuş. Aldım ben mücevher.
Oh, özel paket geldi.
Gidiyorum buraya.
Özel paket geldi.
Aa, özel paket ben de alıyorum. 50 Robux'a.
Alıyorum, alıyorum, alıyorum çabuk.
Arkadaşlar sizin için bunu da alıyorum. Hadi bakalım. Wow!
Al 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 al.
Wow! Wow! Karanlık ejderhaya bakın.
Ne çıktı?
Bak yanımdaki pet.
Karanlık ejderha.
Petler nerede ki?
O kadar da iyi değilmiş ya.
En iyisini tak diyelim. O nasıl iyi değil Moni. Bak nasıl şişireceğiz şimdi. Dükkandan satalım.
Vallahi dolandırıldık, dolandırıldık birazcık.
Oo, bana en iyi pet çıktı.
Omega sakızımızı satın alalım. Gel Moni buraya gidelim.
Orada bir şey yok ki.
Ben alacağım burada. O biri burada sakız şişiriyor. Kocaman bir sakızı var.
<laughs> Kim ya o, gördün mü? Ne kadar da büyük bir sakız.
Bilmiyorum. Buradan bundan birazcık açalım. Ya yine buz kedisi. Bundan açabiliyor muyum? Aa, açtım galiba. Ya açamamışım.
Nasıl açıyorsun onu?
Bunu açamadım. Aa, açtım. Oo, golem çıktı bana. Wow. Ne kadar zıpladım.
Ne golemi?
Nasıl açtın?
Vallahi golem. Açtım, parasını verdim, açtım.
Ama ben açamıyorum.
Sonsuzluk sandığı yeniden doğma yazıyordu. Basamadım.
Size bir şey söyleyeyim mi?
Evet söyle.
Bence sakızlarınızı şişirip en yukarı çıkın. Ben şu an uzaya çıktım.
Ben
Yemin et.
Ben de geliyorum.
oraya çoktan çıktım Eymoş. İki tane de pet
Ben de geliyorum.
Ben de geliyorum, ben de geliyorum.
aldım.
Nasıl?
Hop. Moni nereye?
Hop, hadi bakalım. Aa, çıkamıyorum ki.
Nereye çıkacağız? Aa, çıkarız çıkarız.
Aa, buradan bulutların üstünden yukarıya.
<gasps> Yeni ada. Herkes buraya gelsin.
Geliyorum. Beni de bekleyin lütfen. Sakız şişiriyorum bir de. Burada ne var? Trambolin, şuna atlarsam. Wow! İşte zıpladım.
Yok artık, yanımdan uçup gittin Lia.
Aha, Moni yanındayım. Gördün mü beni?
Aa, aşağı düştüm.
Hayır. Moni aşağı düşme. Çok yukarı gel. Oha, trambolin. Şuna zıplayalım.
Nerede trambolin?
Wow!
Aa, bir dakika.
Wow, wow, wow.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Hop, oha, nereye gittim?
Şuraya da hop, ben de zıplıyorum. Ya bu ada nerede? Ben karanlık yere kadar çıktım.
Oha, uzaya gideceğiz Lia, uzaya devam
Ciddi
Oo, daha çok
zıplamaya.
misin?
var.
Oo, nasıl ya? Şu paraları da alayım bari.
Yok artık ya, uzay mı, astronot muyuz biz?
Evet ya, bizim uzayda ne işimiz var?
<laughs> Evet.
Nasıl? Oo, geldim. Buradayım. Hey, fazla zıpladım galiba.
Ah, geldiniz.
Burada ne var? Ne var burada?
Bak burada ne var biliyor musun? Burada bir tane oyun var. Bunu oynarsan ve en yüksek skor ulaşırsan sana ne veriyor biliyor musun?
Ne veriyor?
Gizemli kutu.
Gizemli kutu mu? Tamam. Oynayalım bakalım. Neymiş bu? Aa, he, tamam.
Oynuyorum.
Oyun bitti diyor. Nasıl yani?
Bu ne oğlum? Yüklenmeden karşıma geliyor blok.
Hop.
<laughs>
Hadi zıplayabilirim. Hadi hop. Aa, aa. Çok az kaldı. Gidebilirim. En yüksek puan kaç ki bu?
500.
Ya ben nasıl 500 yapacağım ya?
500 mü? Yok artık, ben yaptım Lia.
Yaparsın, ben yaptım.
Nasıl yaptın?
Hızlı hızlı tıklaman lazım.
Kolaydı.
Refleksin olsun yeter.
Ya şeylere çarptım ya. Siz dalga mı geçiyorsunuz?
<laughs> Lia refleksi yok.
Ya.
Hızlı hızlı tıklarsanız tabii ona çarparsınız. Enayi misiniz?
Ya değiliz.
Hop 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 tıklıyorum.
Hayır.
Sürekli tıklıyorum. Sürekli tıklıyorum.
Hızlanması lazım Moni. Kapat çeneni. Bağırma. Sürekli bağırma.
Vallahi tıklıyorum. <laughs>
Hayır, tıklayamazsın sürekli. O geldiğinde tıklaman lazım. Hızlı hızlı tıklarsan, hızlı hızlı tıklarsan patlarsın.
Tamam öyle yapıyorum zaten.
İlk başta yavaş
Tamam
Ben 500 puan
gidiyor.
bitti.
yaptım.
Ben de yaptım.
Ben de yaptım.
Ben de yapacağım, lütfen bana da izin verin. Ya bir şeyler yaptım valla. 450-500'e kadar gittim galiba. Siz ne aldınız ki oradan?
Ya gereksiz ya.
Gizemli kutu.
Aa bir dakika, buradan da ödül alabiliyoruz. Gelin buraya çabuk.
Ne ödülü var burada? Oha.
Herkes alsın bunu.
Aldım.
Güçlendirme açıyoruz. Güçlendirme gördünüz mü?
Oh my god, çok iyi bu.
Bakalım ne geliyormuş. Para 37 bin para geldi bana.
Ne?
Vallahi 37 bin para geldi.
Benim balonuma bakın. Çabuk benim balonuma bakın çocuklar.
Nerede?
O baba ne yaptın?
Baba ne kadar şişirdin? Nasıl şişirdin bu kadar?
O şu an fullledim balonumu. Patlayacak birazdan.
Ama ben balonumu burada satamıyorum. Nerede satacağım?
Bak şurada şurada gel benimle, eve dönüş var burada, eve dön.
Hayır hayır satmayın. Yukarıya gidelim yukarıya.
Ben sattım.
Ya ne olacak ya?
Buradan ışınlanabiliyoruz zaten. Gel.
Evet düşünebiliyoruz.
Hop, bir şey söyleyeceğim. Benim kraliyet anahtarım var. Bu ne demek? Sandığı bir kez açmak için kullanır.
Ne bileyim ya.
Gizemli kutu açıyorum hemen. Gelin bakalım hop. Ne çıkıyor, ne çıkıyor? O para ve yine bir sürü mücevher. Aa, döndürme küresi. Emoş, bu döndürme küreleri ne? 25 tane var bende.
Ne bileyim, üzerine tıklayınca bir şey oluyor mu?
Evcil hayvan büyüsünde bir ücretsiz izin verir diyor. Evcil hayvan büyüsü ne ki?
Aa, hayvanları büyülüyorsun ve daha güçlü oluyor herhalde.
Nasıl oluyor bu? Ben şuraya gidip birazcık pet açacağım.
Vallahi ben hiç bilmiyorum orasını.
87 bin var. Bu açmak için ne kadar istiyor? 15 bin. Tamam, bundan açalım biraz. Magmadan. Wow! Eşsiz çıktı bana. Bir tane daha açayım.
Ya nasıl açıyorsun? Ben açamıyorum.
Magma köpeği çıkmış ya. Bir tane bundan mı açsam? Bu 75 bin istiyor. Tamam, bundan birazcık daha bir tane daha açalım. Sonra para biriktirelim.
Aa açtım açtım.
Oha. Wow.
Oo ipik çıkardım.
Oha, görevlerden bir şey tamamlamışız. Hemen alalım. Ne almışsın sen Moni?
Bak bak benim petlere bak.
Bir dakika. Şans iksiri geldi. Bakayım petlerine. Oo, güzel olmuş ha. Bir dakika ben de yapayım. En iyisini saklıyorum.
Size bir info vereceğim.
Aa, sol yukarıda hediye var.
Evet söyle.
Gördünüz mü? Alın onları.
Nerede? Aa, gördüm. Hop. Aha geldim. Aa, çıkamadım.
Aa, ben de geldim.
Balon şişirmem lazım galiba. O hız iksiri geldi. Hop. Aha. Ne bu? Oo, para veriyor. Oo. Bir dakika. Şurada VIP sandığı gelmiş. Ben tekrar gidip şu VIP sandığını açayım.
Aa, onu aç onu aç.
Açayım açayım. Aa, giremiyor mu ya?
Biz açamıyoruz.
Hop geldim. Hadi bakalım ne çıkacakmış. Güzel bir şey. O iksir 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 altın küre. Emoş, altın küre ne?
Ben bilmiyorum.
Ne bileyim ya, ilk defa duyuyorum.
Ben de bilmiyorum.
Altın küre diye bir şey var. Bakın şu an balon şişi. Benim daha büyük bir balon almam lazım. Aa, hangisini alsam acaba?
Vallahi.
En sonu var zaten. Maksimum 650 bin. Onu da alamayız. 45 bin.
Hayır hayır, ben şu şeyi alacağım. 125 bin Kozmik sakızı alacağım.
Ben karpuzu aldım.
Ben aldım onu.
Karpuz sakız.
Hop, yeni ödüllerimizi de açalım.
Çocuklar en yukarı gelsenize, çok güzel bir şey var burada.
Ben gidiyorum valla.
Ne var? Ne var?
Uzaya gidiyorum, hadi bay.
Uzaya gelin, uzaya gelin, en üstte.
Ben şunu bir satın alıp geliyorum. Tamam. O şişir şişir Moni gel en uzaya. O buraya çıkalım Moni, buradan ışınlanalım yukarı doğru. Gel sakızını şişir.
Bir dakika. Kozmik sakız alacağım. Kozmik sakız.
Kozmik sakız al ve buradan 15K'ya bir tane daha pet açsam. Buradan mı aç? Neyse yukarı çıkıyorum ben. Hadi Moni gel beni takip et. Yukarı çıkıyorum.
Geliyorum.
Hop, buraya geldim. Burada mısınız? Aa, burada ne yapıyorsunuz?
Buradayız.
Evet, buradayız.
Pişiriyoruz.
Neyi şişiriyorsunuz?
Lia çabuk sakızıma bak. Altın sakız aldım.
Nasıl aldın?
Bak burada para topla. Bütün paraları sen topla. Bir
Burada daha çok para
Benim rengim, benim
sürü para veriyor.
veriyor.
rengim.
Hani ya burada param var. Oo, iyi para veriyormuş ha burada.
Oo.
Vay, güzel para. Nereden alacağız sakızları? Dükkandan mı?
He,
Bakayım.
Evet.
dükkandan.
Altın sakızım daha açılmamış bile. Siz nasıl aldınız bunu?
Nasıl?
Kuantum sakız var, mega sakız var, X'ler sakız var, uzay sakız var. Siz altın sakızı nereden buldunuz?
Ne? Uzaylı sakız mı?
Evet.
O bizde yok.
Nasıl ya? Hepimizin farklı sakızları mı var?
O VIP diye.
Evet, bende de yok.
VIP diye.
Aa, VIP seni.
Aa, gerçekten VIP olduğum için benim başka sakızlarım var.
Of ya.
<laughs> Şişirirsiniz öyle.
Aa, buradaki petlere bakın.
Oh. Bakayım neredeymiş? O, ben bundan bir tane açarım.
100.000 ne?
Açtım. Vay, uzay faresi geldi.
Bir şey söyleyeceğim. Sakın şans iksiri kullanmadan açmayın. Sürekli uzay faresi veriyor. Bıktım.
O zaman ben de...
<laughs>
O, bir dakika, yeni başlayan başlığım gelmiş. Bu altın küre ne işe yarıyormuş? Aa, alıcılar 15 dakika boyunca çok daha hızlı yeniden doğuyor. Ne? Yeniden doğma mı varmış?
Diye bir şey söyleyeceğim.
Efendim?
Çabuk eşyalara gel, tamam mı? Aşağıdan başlıklara gel. Özel başlıklardan VIP'yi tak.
Neredeymiş VIP?
Eşyalar, başlıklar, özel başlıklar.
Taktım, bakın VIP yazıyor bende.
<laughs> Ha, VIP.
VIP oldun.
Oo, çok güzel duruyor.
Şişiririm, şişiririm, şişiririm. Oo, ne kadar zıplıyorum şişirdikten sonra. Bir tam bir şişireyim bakalım ne kadar olacak. Şişir, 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 şişir.
Bununla var ya diğer gezegenlere sıçrarız.
Şans iksiri içip yumurta açtım ve yine uzay faresi çıktı. Kahretsin böyle işe.
Of, bana çok para lazım ya. Çok para lazım.
Ne kadar?
Önce bir şunları kullanayım. Bana çok para lazım yani. Eymoş, bayağı çok para lazım. Nasıl kasacağım?
Ya kaç paraya mesela?
Bunların hepsini bir kullanayım.
Söylesene.
Hızı da kullanayım. Şansı da kullanayım. Tamam mı? Aa, bir dakika. O neydi ya? Yeniden aa, gizemli kutu gelmiş iki tane.
Ne?
Hemen açalım bakalım. Ne çıkacak?
Ne çıktı?
Açıyorum. Para, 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 para. En lazım olan şey geldi. Oo, şimdi iki tane şundan açabiliyorum. Hadi açalım bakalım.
Hop hop, ben limonlu sakız şişiriyorum.
Aa, burada hep uzay faresi çıkıyor.
Uzay faresi var ya, bıktırdı beni. 500 kere gördüm.
Çocuklar kaç paranız var?
Benim 128 binim var. Ben şimdi sakız almam gerekiyor benim şuradan. Nerede o?
Al bakayım, ne alacaksın, neyle alacaksın?
Şey alacağım para biriktirip. Mega sakız. 1,5 milyon biriktireceğim. Evet.
VIP sakızcısı seni.
Evet. Aa, ne olmuş?
İstediğimi yaparım.
Ya bizde yok onlar ya, ne yapalım ki?
Şimdi sakız satalım Eymoş. Biriktirip biriktirip satalım bence.
Ben de 650 bin alacağım.
Ben de en son limon var. Onu da açtım, bitti.
Vay.
Benim de.
O, şimdi acaba şu petlerimizi geliştirebiliyor muyuz? Hala şunun ne o işe yaradığını bulamadık.
Bak ben sana anlatıyorum.
Yeniden doğma küresi. Ha.
Bir tane petin varsa o petten 16 tane falan varsa petin altına dönüşüyor. 16 tane lazım ama.
Yok ya. Oha, 16 taneyi nasıl bulayım? Gidip aşağı sürekli pet açmam gerekiyor.
<laughs> O zaman öyle yap.
Şimdi kocaman sakız şişireceğim. Bakalım ne kadar olacak şişince. Bedava çevirmem geldi. Döndürüyorum.
Lia neredesin?
Döndür.
Neredesin?
Para gelmesin lütfen. Bu ne? Para mı? Yine mi bu geldi ya? Ben nereye gittim ya?
<laughs>
Ben çok... Oh, bir dakika. Sandıklar gelmiş. Ve bir sürü iksirler gelmiş. Aa!
Ne sandı? Dur bir siz alma.
Aldım aldım. İstediğimi aldım. Ben aşağı ineceğim şimdi hatta. Hop. Gidiyorum.
Daha yukarı çıkmayacak mıyız?
Çıkarız çıkarız. Ben şimdi şuradan bir petmet mi açsam diye düşündüm.
Bekle geliyorum.
Ya kardeşim ben sana bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Sen sakız diye depolamaya bakıyorsun değil mi?
Bilmiyorum ki. Hayır.
Aşağıdan sakızını değiştir.
Sakızımı nereden değiştireceğim anlamadım ki. Ha, bistik bir şey çıktı. Evet, nerede? Dükkana girdim.
Gir aşağıdan şeye bas, aromalara bas.
Neyli sakız alayım?
En pahalısı neyse evet.
En son neyse onu al.
Altın var ama ben limonlu alacağım.
Limonlu olur.
Limonlu alacağım şimdi para biriktirip.
Limonlu çok güzel. Ben çok sevdim.
Bence de.
Bekleyin şimdi. Para biriktireyim alacağım.
Sen daha yeni mi alıyorsun Lia?
O zaman başka bir şey alırım.
<laughs>
Karpuzlu aldım. Bak şimdi karpuzlu şişiriyorum. <laughs> Karpuzlu şişiriyorum.
Oo, daha yeni mi alıyorsun ya?
Yanıma gelin, karpuzlu şişiriyorum. Başka ne şişireyim?
Neredesin? Biz uzaydayız.
Pizzalı şey şişiriyorum. Pizzalı sakız şişiriyorum. Gelin.
Neredesin?
İlk baştayım.
Neredesin?
Bak buradayım.
Aa, Lia o ne?
Ya ilk başta şişirme.
Aa, bak pizza şişiriyorum. Ne şişireyim?
<laughs> Burada şişirme, burada şişirme. Yukarıda şişir çünkü orada daha fazla para veriyor.
O zaman ben bir altın sakız alayım. Sonra limonlu alırım. Gelin o zaman uzaya gidelim. Ben 650 yapıp 650'lik depolama yeri alacağım. Ondan sonra yukarı zıplayacağım. Ay, çok zıpladım ya.
Lan dur, yukarı zıplama.
Lia ben aldım. Aldım Lia ben.
Nasıl aldın ya? Ben de alamadım. Dur şusunu bir satayım. Aha ben de alacağım şimdi.
Bir şey soracağım.
Hop.
Senin depolaman kaç ki?
Benim depolamam 12.500'ü şimdi 65.500 oldu.
Oo, bak 65.500'ün hepsini tamamladığın zaman sakızın benden babamdan bile büyük oluyor.
Gerçekten mi?
Moni'nin
Evet bak ben şişiriyorum.
Lia izle şimdi.
suratına sakızımı patlatacağım. Gel buraya.
Şişir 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 şişir. Şimdi öyle bir şişireceğim ki.
Hop hop şişiriyorum, şişiriyorum, şişiriyorum.
Çekilin be. Sakızının suratıma geliyor.
Oo, müthiş şişti benimki.
Gelin buraya. Lia gir şu sakızın içine. Hadi ne duruyorsun?
Sen gir be. Sen gir sakızın içine.
Hadi gel buraya. Gel gel.
Hadi şiş sakız, 65.000 tane şişireceğim şimdi.
Şiş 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 şiş.
Görürsünüz babam gibi olacak benim sakızım. Kocaman olacak.
Oo, oo, babamınkine bak.
Oha, babamınki tam
Benimkisi ne kadar
Oha!
oldu.
hızlı artıyor ya. Bu ne?
Baba sen kaç aldın ki? 65'i geçti seninki.
Benimkisi 100 bin kızım. Birazdan bir tane daha alacağım.
Yuh ya, bu adam delirmiş.
Ne?
Depolama alıp alıp duruyor.
Vallahi.
He.
Yok artık.
O pet açtım. Ay tilkisi açtım ben.
Ay tilkisi mi? Ne, 100 binlik ekran mı açtın?
Evet. Evet.
Ay tilkisi hangisi ya? Değerli olan mı?
Şunu en iyi takıyorum şimdi. Yok, buz geyiği çok değerliymiş.
Lia beni duyuyor musun?
Oo, bana hiç çıkmadı.
Yok, duymuyorum. Ne oldu?
65.000 yaptıysan gel yukarıya çıkalım. Bayağı zıplatıyor. Çok basit çıkılıyor.
Aa!
Yapamadım. Daha 27 bindeyim.
Kızım baksana balonu fullledim. Kocaman oldu.
Oo, babamın balonuna bak, 100 bin.
Oo!
Satıyorum şimdi. Sattım.
Benim balonum
Ben size
50 bin.
da 30 bin.
söyleyeyim de.
Ne söyleyeceksin Moni?
50 bin yaptığı zaman yukarı çıkalım. 50 bin de çok rahat çıkarıyor.
Tamam, şişiriyorum.
65'te de çıkıyorsunuz da burada var ya bir tane sandık 90.000 para veriyor.
Ne?
Ne?
90 bin para mı?
Vallahi çabuk yukarıya gelin çabuk.
Bir şey diyeceğim. O kadar da fazla değil ama ya.
İşi gücü bırakın.
Geliyorum geliyorum, şişiriyorum. 40 bin yaptım, bekle.
İşi gücü bırakın ve burada bir tane kara sandık var. Onu da açabiliyorsunuz ve kara pazar var.
Ne sandık?
Kara sandık.
<laughs> O neymiş ya?
Bilmiyorum vallahi ben de bilmiyorum.
50 bin sakızım oldu. 50 bin çıkıyorum ben şimdi. O.
Gel gel çıkalım. Önce tramboline zıpla ama.
Aa, tramboline zıplamayı unuttum, bir dakika. Şimdi trambolinden şöyle bir zıplayayım. Aa, hayır, tramboline zıplamam lazım.
Hop. Oh my god.
Bir dakika, hadi.
<laughs>
Hadi. Vay, çıkıyorum.
Çok güzel zıplatıyor ya.
Ama o kadar çıkmıyor. Yalancılar. Tam çıkartamadı beni.
Çıkıyor çıkıyor kolay kolay.
Aa, aa, bu sen misin?
Hayır.
Bu sen misin? Beni geçen sen misin?
Ben neredeyim bilmiyorum ki. Yüzüyorum işte. Gidiyorum. Aa.
Aa, düşüyorsun. Dikkat et.
Uçuyorum uçuyorum.
Hop.
Yok, düşmem düşmem.
Aa, trambolin var buralarda. Onlara zıpla.
Aa, Moni geldik, az kaldı.
Çok az kaldı.
Görüyorum sizi.
Hadi zıplayın.
Aa!
Oha nereye kadar uçtun kızım?
Aa, tamam tamam, şurada durayım bak.
Hadi.
Oo, paralara bakın be. Oh, sandık sandık.
Oha! Lia! Lia çabuk buraya gel. Petlere büyü basıyorsun.
Geliyorum, büyü basmaya geliyorum.
Ne?
Vallahi billahi petlere büyü basıyorsunuz.
Ben de basacağım. Ben de basacağım.
Aa, döndürme büyüleri. Ne oldu şimdi? Bastım. Aa, ne oldu?
Ne bileyim ben de anlamadım ki böyle bir şeyler oldu da anlamadım hiçbir şey.
Aha.
Oo, bu çok uçuyor ya. Görevlerimizi de alalım buradan. Hop.
Oo, bu boş bir şey ya.
Lan nereye geldim?
Minecraft büyüsü gibi.
Yukarı çıkmışım yanlışlıkla, yanıma gelin. Oo, ah, tamam. Bunlar neymiş?
Neredesin?
Buradayım. Oo, burada çok iyi para kasılıyor. İyiymiş.
Burada deli gibi yumurta var ve değeri kaç biliyor musun?
Kaç?
900 bin.
Ben şu 900'lükten
Oo ben onu açtım.
900 bin mi?
Ben açtım.
Ben
ben 900
Ben
de açtım bir
binlikten
açtım.
tane.
açacağım şimdi. Ben de açacağım.
Oh, iğrenç şey çıktı.
Ben açtım, ben açtım.
Sezon 2'den 3 tane ödülüm gelmiş.
Ama bir şey söyleyeceğim çocuklar. Buradaki yumurtalar daha değerli petler veriyor. Haberiniz olsun. Ben onları çıkardım bile.
Aa, harbiden.
Şundan bir tane açayım. Şeytan köpeği çıktı.
Bana da.
Oo mis gibi mis mis. Ama şans iksiri içip açın.
Tamam, şunları bir daha kullanalım bakalım. Bütün iksirlerimi basacağım şimdi. Hepsini teker Teker basacağım.
Bas hepsini, bas kızım bas.
Bas bakayım bas.
Ben de bastım.
Sezon 2 yumurtası da açacağım şimdi.
<laughs>
Kullan 5 tane.
Ne yapacaksın?
Sezon 2 yumurtası açıyorum.
O onlar çok iyi.
Oo! Bir sürü şey geldi ve gizemli kutu açıyorum 4 tane de. Aç aç aç.
İki tane 900 binlik şeyden açtım.
Aa, bir sürü para.
Ne?
Ya bir şey diyeceğim. Ben hala bu kürelerin ne işe yaradığını anlamadım.
Ben de anlamadım. Sanırım yukarıda bir işe yarıyor onlar. Yukarıya çıkalım mı?
Küre mi?
Evet bence o 1 milyon param var. Nasıl oldu bu? Bir tane daha açayım.
Bir dakika, ne küresi ya, ben anlamadım.
Oo, eşsiz geyik çıktı. Bir dakika hemen bunları takayım.
Bu arada 65.500 yapmışsın. En yukarı çıkabiliriz. Ne diyorsun?
Hadi çıkalım, nasıl?
Hadi gelin tramboline gelin.
Trambolinle.
Tramboline gidiyorum, gelin. Hop. Aha buradan yukarı.
En yukarıda var ya, kesin parayı 10x veriyordur.
Oo, nereye gittim ta?
Çıkamadım.
Ha.
Ya tramboline atlamam lazım. Hop. Oo!
Oha, çok yükseğe atıyor Lia bizi. Çok kolay çıkacağız.
Balonum, balonum sakın beni düşürme.
Sakın patlama
Aa.
Allah.
lütfen.
Oh, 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 patlayacak.
Burada bir tane ada var. Küçük bir ada var burada.
Boş verin onu, boş verin. Yumurta adası o. Devam edin yukarıya. Gördüm, mor bir yere benziyor.
Mor mu? Geliyorum.
Vallahi koşun.
Hop geldim. Ne yapıyorsunuz burada?
Burada balon şişiriyoruz.
Lia, buranın güzelliğini gördün mü?
Oo, burası mor yer. Burası benim yerim ha. Burada iksir tapınağı var diyor. Bu ne? İksir yap diyor. Hayır, bir sürü iksirim var.
Durun, ben de geliyorum, ben de geliyorum.
Hepiniz buraya gelin. Çabuk buraya gelin.
Uzaylı dükkanı. Oo, ne? Ne var orada?
Herkes buradan kader görevini seçsin mücevher ceninden.
Neymiş ya?
Bu görev nerede ya? Burada mı? Mücevhercini neyi seçtiniz siz? Kaderinizi seçin. Hangisini seçmek
Rastgele
Çok zor o.
mantıklı?
bastım.
Çok zor, çok zor. Yapamayız, hayatta yapamayız.
Bunu seçtim ben, bakalım ne yapacağız ki?
Çabuk bana bak, çabuk bana bak, sakızıma bak.
Aa, ne güzel bir şey almışsın. Nereden aldın onu?
Marketten.
Burada market var mı?
Bakayım var mı? Şurada uzaylı marketi var ama.
Bakayım bir oraya gideyim.
Ya bu değilmiş.
Boş
En
Aşağı
ya.
aşağıdan.
ittiniz beni.
Baba hayır, az önce ben de oradan düşmüştüm. Aa, geliyorum.
Gel benimle. Sana almanın yolunu göstereceğim, gel.
Ben biliyorum, dünyaya ışınlanacaksın.
Öncelikle kaç paran var?
Dünyaya ışın 10 milyon param var.
O gel alırız o zaman. Gel eve ışınlan ve al onu.
Geliyorum.
Gel gel bak buradaki markette, gel gel.
Ne aldın? Hangisini aldın?
Donut, donut aşağıdaki şeylerden, flavorlardan.
O donut 1,5 olan aldım.
Ama ben de aldım.
Evet.
Ben de aldım. Şekerli sakız.
Çok güzel. Bir de depolama alalım hemen. 5 milyonluk depolama mı alsam ya? Yok, neydi o ya depolama? Evet, 5 milyon. 5 milyonluk depolama aldım.
Çocuklar, kötü bir haberim var.
Neymiş?
Bütün dünyaları keşfettik. Daha fazla sakız dünyası göremeyeceğiz.
Hayır ya.
O zaman çark çevirelim. Sakız şişirelim. Ne olacak ki?
Of ya.
O 600 bin para geldi çarktan, zengin oldum.
Lan sakız şişirmekten yanaklarım ağrıdı.
Benim de vallahi, benim de yeter bu kadar sakız.
Ben 1 milyon sakız şişirmeden bırakmayacağım. Görürsünüz.
Şişir bakalım, şişir.
Ne, şişiremez miyim? İnanmıyor musun şişirebileceğime?
Şişiremezsin.
Çok fazla.
Şişirirsin ya.
1 milyon demek dünya demek.
Şişiririm. Öyle bir şişiririm ki şok olursunuz. Sadece biraz iksir basmam gerekiyor. Bir basayım. Baba bak seni bile geçeceğim şimdi, görürsün bak.
Efendim. Oha, ne kadar hızlı şişiriyorsun. Benim var dudaklarım uyuştu artık.
Benim 100.000 oluyor bak, 100.000 oluyor sakızım.
Bir dakika bir dakika, 100.000 derken.
Ya 100.000 oldu sakızım, 100.000'i geçti bak.
Ya daha ben nefes bile alamadan sen nasıl 100.000 yaptın?
Sen kaç, senin kaç? Moni'nin sakızına bakın ne kadar ezik. 50 binlik sakızı var.
Ya çünkü satıyorum, satıyorum, para lazım.
Niye satıyorsun? Sakız yap, sakız şişir şunu, şişir.
Ya şişirip ne yapacağım?
Yalnız.
Şişirip ne yapacağım? Yine para için satacağım. Ne anlamı var?
Yanlış yerde satıyorsunuz. Ben uzayda satıyorum, 3.
Bence de bence uzaya gitmemiz lazım.
yerde.
Şu Zen'e gidip orada şişirelim.
Oğlum 1 milyon sakız şişirmem için 1 milyarlık şey almam lazım. Şaka mısınız siz?
Nasıl ya?
<laughs>
Aa, doğru, öyle mi oluyordu? Doğru, 1 milyonu şişiremiyorum 1 milyon o zaman ben.
Evet. Ben de diyorum bunlar ne diyor? İmkanı yok öyle bir şeyin imkanı.
Aslında imkanı var da zor, 1 milyon zormuş.
Yok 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 yok.
Ya hayır ya.
Uğraşamam ben, uğraşamam. O kadar sakız şişirirsem patlar ciğerlerim.
Baksana ama Moni ne kadar büyük bir sakızım oldu.
Ha, dur ben içine geleyim şöyle. Göster o sakız. Aa!
Aa, nereye gittin?
Yukarıdayım. Geliyorum, bekleyin.
Maksimum 225 bin yapabiliyorum ben şu an.
Ya neredesiniz siz ya?
Evet, ben de 225.000 yapabiliyorum kızım.
Zendeyiz Eymoş, gel görevlerinizi de alın bu arada. Patlat baloncuk görevlerini falan.
Yok, almayacağım.
225 bin yapın ve uçalım bu dünyadan artık.
Aa!
Yeter.
Oha, uçtum harbiden. Aa, 225 bin oluyor.
Aa!
Wow, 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 şişiriyorum hala ve son 225 bin. Aa! Evet, bu kadar oluyor. Maksimum bu kadar olabiliyormuş. Gelin aynı anda sakızlarımızı patlatalım.
Hadi 3,
Tamam.
2, 1.
2, 1.
Ay, yanlış yere gitmişim. Bir dakika.
Hop.
Aa!
Vay, 14 milyon param var.
<laughs>
Oh be, benim de 12 milyon.
Ne?
O zaman ben son kez bir şeyler alıp gideceğim. Alamıyormuşum. Lezzet de alamıyormuşum. Aa, bunlar çok pahalı.
<laughs>
Ben bu sakızları çöpe atıyorum.
Bu ne oğlum?
Şişirmeyeceğim daha.
Oha! 95 milyar 10 milyon depolama var. 95 milyar param olursa var ya.
Aynen aynen.
Vallahi ne yaparız acaba onu? Neyse, bu kadar sakız şişirmek yeter. Ciğerlerimiz patladı.
<laughs>
Vallahi ya. Vallahi bizi buraya kim getirdiyse suratına sakız fırlatacağım.
Ben getirdim.
Ben değil.
Zaten suratımda sakız var.
O zaman fırlatmayacağım. <laughs> Evet.
<laughs> Hadi evimize gidelim sakızlarımızla. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup bu videoda like atmayı unutmayın ve sakız çiğnemeyi de unutmayın, tamam mı?
Sakız sakız sakız.
Sakız. Yoruma sakız yazsın herkes. Sakız
Hepinizi çok seviyoruz.
Hepinizi çok seviyoruz.
yazsın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Bay bay.
Bay bay.
Bay bay.